Merhaba sevgili izleyenler ve değerli dinleyenler. Malumunuz olduğu üzere önemli bir süreçten geçiyoruz. Deprem bölgesinde hayatını kaybedenlere rahmet, geride kalanlara da sabır diliyoruz. Ve böylesi anlarda neler yapılması gerektiğini, havacılık sektörünün bu sürece nasıl katkı sunduğunu konuşmak istiyoruz. Türk Hava Kurumu Yangın Uçakları Baş Pilotu Yücel Akyol konuğumuz. Yücel Bey ile yangın söndürmede, acil durumlarda havacılık sektörünün nitelikli personeli nasıl bir görev üstleniyor, ne gibi tecrübeler gerekiyor onu konuşacağız. Yücel Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, sağ olun.
Şeyi sormak istiyorum. Tabii sizin bu tecrübe birikiminiz sıradan pilotlarla aynı değil. Çok nitelikli ve e, temininde güçlük çekilen personel pozisyonundasınız. Hem siz nasıl yetiştiniz, elinizdeki, filonuzdaki personeli nasıl yetiştiriyorsunuz? Sizden detayları alalım.
Öncelikle ben de depremde kaybettiğimiz insanlarımız için Allah'tan rahmet diliyorum. Kalanlara e, şifa diliyorum. E, Türk Hava Kurumu bildiğiniz üzere seksenli yıllardan beri yangın söndürme görevini Orman Genel Müdürlüğü'yle birlikte yürütmektedir. E, yangında uçabilecek e, pilot öncelikle bir pilot olması gerekiyor. Yani pilot olacak, en az on sene bir pilotluk tecrübesini geçirecek. Yani uçağına hakim, tam hakim olabilecek bir e, kişiliğe sahip olacak. Artı bu biliyorsunuz afet durumu. Afette e, biliyorsunuz hep acil durum, emergency durumdur. Emergency durumlarda ne yapabileceğini bilecek, o, e, ona göre davranabilecek işte soğukkanlı insanlar. Biz de e, seçildiğimizde biz de önce yangınlarda keşif uçağında uçtuk ilk dönemde. Keşif uçağında yangın nasıl yapılıyor, nasıl söndürülüyor, diğer uçaklar nasıl söndürülüyor onları gördükten sonra biz de yangın eğitimine başladık. Ee, yaklaşık on beş yıldır da ben yangın söndürme görevinde bulunuyorum. Ee, seçerken kişileri tabii ki öncelikle e, biliyorsunuz pilot olmuş insanlardan seçiyoruz, tecrübeli insanlardan seçiyoruz. Keza onun yanı sıra da bu tip görevlerde bulunabilecek insanlar. Yani gün doğumu gün batımı biliyorsunuz nöbet tutuyoruz biz yani yangın bölgelerinde.
Evet.
Yani yirmi dört saat göreve hazır şekilde Orman Genel Müdürlüğü ile koordineli bir şekilde yürüttüğümüz işte e, pilotun her an hazır olması lazım. Yani yemek yerken, kahvaltı ederken, lavaboya gittiğinde dahi yangın çıkabiliyor. on dakika içinde bizim hazırlanıp uçağa girip uçmamız gerekiyor ki o kişinin de psikolojisinin de her zaman hazır olması gerekiyor.
Daha çok Türk Silahlı Kuvvetleri kökenli pilotlar mı sizin şeyiniz oluyor, kaynağınız oluyor, personel kaynağı?
Yani sivil kökenli insanlar da eğer bu manuel uçuşu fazla yapmış insanlar, tabii tecrübesi varsa, hani otopilotu olmayan direkt manuel uçmuş, işte öğretmenlik yapmış veya ilaçlama yapmış gibi insanlar da tercih ediyoruz.
Tecrübesi varsa diyorsun.
Ama silahlı kuvvetlerden de bizim filomuzda bayağı bir insanımız var. Onlar da Güneydoğu tecrübesinden dolayı, Güneydoğu'da işte nöbet tutma falan, operasyonlar, alçak uçuş.
Evet.
Bizde biliyorsunuz yangında alçak uçuş da önemli. Dolayısıyla o yüzden silahlı kuvvetler personeli de bu işe yatkın.
Şimdi siz belirli güzergahta uçmuyorsunuz göreviniz gereği. Nerede acil durum oluyorsa, nerede yangın var veyahut da müdahale edilmesi gerekiyorsa oraya göre hareket ediyorsunuz. O güzergahta bazen çok sıkıntılı oluyor. İşte uçak tipinize göre veyahut da kullandığınız hava aracına göre müdahale etme imkanlarınız söz konusu oluyor. Ee, onun için de özel nitelikli hava araçları ve uçaklar kullanıyorsunuz.
Tabii. Yani bu anlamda şöyle, sabah çantanızı alıp mesaiye gidiyorsunuz gün doğumunda, nereye gideceğiniz belli değil.
Evet.
Birden İsrail'e gittiğimiz oldu. Biliyorsunuz Gürcistan'a gittik, Arnavutluğa gittik. Yani bırakın Türkiye içinde, yurt dışında da herhangi bir yangına müdahale edecek şekilde biz hazır bir şekilde hep e, bekler durumdayız. Yani yangının da önemini biliyorsunuz, acil müdahale gerektiren bir e, afettir. Acil müdahale ederseniz yangını önleme, önlemek daha kolaydır. Hani büyümesini önle, önleye, önleyebiliyoruz bu durumlarda. E, o yüzden de işte diyorum ya, kişi her gün, her saat hazır olacak. Yangın uçuşuna hazır bir şekilde bulunacak.
Evet. Şimdi siz Türk Hava Kurumu bünyesindesiniz. Sizin kendi yangın uçaklarınız var.
Evet.
Ama bu hizmeti gerektiğinde Sağlık Bakanlığı'na hava ambulansı olarak veriyordunuz. Gerektiğinde Orman Bakanlığı'na, Orman Genel Müdürlüğü'ne yangın söndürme olarak veriyorsunuz. İşte bazen de böyle afet anlarında AFAD'dır, Kızılay'dır, artık kim yardım istiyorsa onunla birlikte yapıyorsunuz.
Doğrudur. İşte normalde yaz aylarında biz Mayıs ayından başlayıp Kasım ayına kadar e, sözleşmemiz gereği orman yangınları için nöbet tutuyoruz. Onun dışında Ankara'ya tekrar uçaklarımızı getiriyoruz. Fakat bu arada yine bu işte geçtiğimiz, yaşadığımız depremde olduğu gibi yangın olayı bir yerde, herhangi bir yerinde, ülkemizde veya yurt dışında olduğu zaman e, devletimiz tarafından verilen görevi anında müdahale edecek şekilde bütün ekiplerimiz yaz kış hep hazır bulunmakta.
Uçaklarımızın durumu nedir? Sizin ne, ne tarz uçaklar kullanıyorsunuz?
Uçaklarımız bizim C L iki yüz on beş diye adlandırdığımız Kanada yapımı uçaklarımız bunlar. Ee, bizde dokuz tane vardı toplam. Şu an halihazırda dört uçakla görev veriyoruz. iki bin yirmi iki yılında işte yine dört uçakla görev yaptık. Ee, Bodrum Milas bölgesinde konuşlanıyoruz. Oradan Orman Genel Müdürlüğü'nün koordinesinde Nereye istenirse yangının olduğu yerlere oradan işte ekipler ayarlıyoruz, gönderiyoruz.
Yangının veyahut da acil müdahale edilmesi gereken yerlerin niteliği de farklılık arz ediyor. Buna göre bir eğitim süreci nasıl söz konusu oluyor?
Bununla ilgili, yangınla ilgili biliyorsunuz Orman Genel Müdürlüğü yine bizi yönlendiriyor. Afette de bu deprem olayında da yine Orman Genel Müdürlüğü ile koordineli çalıştık. İşte o yangının evsafı onlar tarafından belirleniyor. Bize söyleniyor işte burada bir kimyasal yangın var, burada bir orman yangını var veya köy yanıyor. Ona göre de o köyün önlemi alınıyor veya işte şehrin önlemi alınıyor. İnsanlar boşaltılıyor. Ondan sonra biz söndürmeyi yapıp önceki ilk amacımız işte insan kurtarmak. İnsanları boşaltmak, onların önlemini almak, yangının gittiği yöne doğru o ilerlemeyi durdurmak. E bu İskenderun yangınında da işte yangının uzamasının sebebi orada konte, yüzlerce konteyner var ve konteynerlarda bulunan kimyasal maddeler, P V C malzeme, ayçiçek yağı, pamuk gibi böyle envai çeşit böyle yanması uzun süren, sönmesi de zor olan bir olaydı.
Çok zor.
Yani küçük bir yangındı ama sönmesi zordu.
Bunlara yönelik özel bir eğitim falan böyle yeniliyor musunuz?
E, tabii her yıl e, sezon öncesi eğitimlerimizi yeniliyoruz. Hangi tür, tür yangınlara neyle müdahale ederiz? Biz müdahale edebilir miyiz, edemez miyiz? Onların yanı sıra ve eğitimlerimiz de var. Yani havadan tekrar eğitimlerimiz var. Bütün pilotlara tekrar tekrar eğitim veririz. Yangında tamamen başarıyı yüzde yüze yakın elde edebilmek için sürekli eğitim yapmaktayız. Yani hem yer eğitimi hem uçuş eğitimi yaparak bunların hepsini tekrarlıyoruz.
Şimdi bir de yurt dışından kiraladığımız uçaklar oluyor, helikopterler oluyor. Dolayısıyla o uçak veyahut da helikopterle gelen personel bizim coğrafyayı, bölgeyi bilmiyor. Zaman zaman galiba sizlerden kılavuzluk hizmetleri, rasatlık mı, gözlem yapıyorsunuz veyahut da onlara gözlem konusunda yardımcı mı oluyorsunuz?
Tabii. Yani şöyle, şimdi e, yangınlarda biliyorsunuz Orman Genel Müdürlüğü'nden biz sürekli bilgi bekleriz. Koordinat gönderirler. Biz o yangına gideriz ama gittiğimiz büyük bir yangında Orman Genel Müdürlüğü'nün kesinlikle bir e, merkez helikopteri olur. Yangını yönetecek bir helikopter olur. Bütün hava araçları da işte C L iki yüz on beşler bizim olanlar, işte air traktörler yeni işte inşallah ülkemizde de başlayacak göreve.
Gelecekler.
Onlar, helikopterler, çeşitli hava araçlarının hepsi gelir, o koordinesini Orman Genel Müdürlüğü yapar. Hava araçlarının dağılımını, hangi bölgeye hangi uçak müdahale edecek.
Evet.
Bu şekilde yine devam ediyoruz.
Ona göre de yabancı uçaklara yardımcı oluyorsunuz.
Evet, o yabancı pilotlarla uçma zaten mevzuatımız gereği içinde bir pilot, Türk pilot, Türk olmak zorunda.
Türk olmak zorunda.
Bir Türk pilot var, o onları yönlendiriyor, yabancıları.
Evet.
İşte şu koordinata gideceğiz, yangının burasını atacağız, şurasını atacağız. Yani yukarıdan da gözlemlendiği için Orman Genel Müdürlüğü tarafından ona göre yabancılar bilmese de bizim içerideki pilotumuz tarafından yönlendirerek görevlerini yapıyorlar.
Yönlendi. Abi Amerika'daki yangınla Türkiye'deki orman yangını aynı değil. Bizim arazimiz daha engebeli. Bizde daha küçük uçaklar, işte gerek Kanada yapımı sizin kullandığınız iki yüz on beşler, gerekse air traktör şimdi alacaksınız.
Evet. Air traktörler.
Bir de helikopterler kullanılıyor. Bunların görev koordinasyonunu nasıl yapıyorsunuz? Büyüklüğüne, dar alana, sıkıntılı bölgelere göre yönlendirilmesi.
Tabii. Dediğim gibi yine e, işi Orman Genel Müdürlüğü yönetiyor. Buradaki mantık e, yangını önceden yakalamak. Yani bununla ilgili İHA'lar da çalışıyor artık ülkemizde. E, gözlem kulelerimiz var. Oralardan bilgi veriliyor. Onun dışında bu air traktörler yangın söndürme yanı sıra keşif uçuşu da yapıyor. Keşif yaparak işte nerede yangın var falan onların hepsi bilgisi veriliyor.
Evet.
E, mantıken küçük uçak, küçük yangın, yangın küçükken eğer başını alabilirseniz, çünkü rüzgarla beraber böyle yayılmadan önleyebiliriz.
Yayılmadan.
Önleyemediği sürece işte büyük uçak olarak da C L iki yüz on beşleri bizler çağrılıyoruz. Helikopter avantajına helikopterde e, bütün bölgemizde bizim su havuzlarımız var. İşte Orman Genel Müdürlüğü'nün yine yaptığı su havuzları havuzlardan alıp atabiliyor.
Evet.
Kapasite olarak da C L iki yüz on beş büyük. E, dört uçak aynı anda bir bölgede çalıştığımızda kesinlikle verimli oluyoruz. Ama üçünün de koordineli çalışması yine gerekliyor tabii.
Şart. Tabii şart.
Yangın durumuna göre air traktör olsa helikopter ve C L iki yüz on beş bu işlerin e, olmazsa olmazı.
Şu an Türkiye'nin bu insansız hava araçları ciddi anlamda size herhalde katkı sunuyor. Önceden keşif gözetleme anlamında. Çünkü bir Anka, Bayraktar, Aksungur, yani her biri otuz saat, elli saat, altmış saate yakın havada kalabiliyorlar.
Tabii. Neredeyse yirmi dört saat onları uçuruyorlar.
Evet.
E, onlar da aşağıyı e, güzelce gözlemleyebildiği için o aldıkları işte uyarıları Orman Genel Müdürlüğü'ne bildiriyor. Oradan da onlar değerlendirmesini yaptıktan sonra gerekli olan uçak hava aracını işte helikopteri gönderebilir, air traktörü gönderebilir veya işte C L iki yüz on beş hemen kalksın denebilir. Ona göre değerlendirmesi yapılıp o, yani bize çok büyük faydası olmaya başladı İHA'ların.
Bir de bazen görüyoruz farklı kimyasallarla müdahale ettiğinizde oluyor. O kimyasal katılımını hangi aşamada nasıl sağlıyorsunuz? Ne zaman yapıyorsunuz?
Şimdi onlar da iki türde. Bizim kendi kullandığımız uçaklarda eski e, Dramader'larda da kullanmıştık. Retardant diye bir geciktirici bir, hani belki televizyonda görmüşsünüzdür kırmızı bir sıvı.
Evet.
Bu air traktörler de onu kullanıyor şimdi.
Kırmızı, evet.
Suyla karıştırıyorsunuz. O karışım yapıldıktan sonra bir işte içeride bir sistemle düğmeye bastığınızda ona gerek kadar retardant koyuyor. Onunla beraber karışımını atabiliyor. Biz de e, yani C L iki yüz on beşler dünyada da e, köpük kullanıyoruz bu iş için. Bizim de köpük tanklarımız var. Suyu aldıktan sonra biz de sistemden e, içeriye ne kadar köpük atmak istediğimize bakıyoruz. Çünkü ormanın, ağacın evsafına göre bazen o çam e, örneği çamın hangi tür olduğuna göre de köpük oranını azaltıp çoğaltabiliyoruz yine. E, bizde de köpük kullanıyor. Retardant ve köpük e, yangın söndürme işlerinde bu kimyasallar kullanılıyor.
Bunların doğaya zararı var mı?
Doğaya zararı çok yok. Yani yanan bölge için e, düşünemiyoruz onu artık. Çünkü yanmayan tarafa çok küçükse yangın zaten e, direkt su atıyoruz.
Evet.
Hani köpük de koymuyoruz. Neden? O küçük yangın olduğu için etrafta, çünkü o tek noktaya atamıyorsunuz. Yayılarak gidiyor su.
Evet.
Bir futbol sahası kadar düşünün. yüz elli metre civarında bir kütle olarak düşüyor. Bazen işte doğaya zarar vermemesi için de o kimyasalı da koymuyoruz. Ki o kimyasallar da özel kimyasallar. Doğaya en az zarar veren kimyasallardan. Ama yangını söndürmek için de çok etkin.
Biraz yeni teknolojilerden de bahsedebilir misiniz?
Şimdi önce kendi uçağımdan bahsedeyim. C L iki yüz on beş Kanada'da yapılmaya başlandı yetmişli yıllarda.
Evet.
Bizim elimizde dediğim gibi dokuz tane var. Bunlar C L iki yüz on beş, sonra doksanlı yıllarda dört yüz, C L dört yüz on beşe döndü. Bizim uçtuğumuz piston motorlu bir uçak. Bu avgaz kullanıyor.
Ötekisi, evet.
Diğer uçak işte e, türbin motorlu. Şimdi e, fakat gövde yine aynı yapıldı dört yüz on beşte. Şimdi yenisini iki bin yirmi üç bu sene banta atmaya başlıyor Kanada. E, o da aynı uçak C L beş yüz on beş adı altında üretime başlayacaklar. Fakat uçağın yapısı aynı, e, tonajı hemen hemen aynı. dört yüz beş yüz litre daha büyük bir kapasiteye sahip olacak. Yani dolayısıyla bu uçak bu işlere en uygun uçak dünyada. Bütün Avrupa'da da biliyorsunuz bu C L iki yüz on beş, dört yüz on beş kullanmaya devam etmekte.
Evet, yaygın.
Bizim için de şimdi bu uçaklarla biz e, elimizden geldiğince devam edeceğiz bu bahsettiğim C L iki yüz on beşlerle. Fakat ülkemizin e, gelecek olan orman yangınları biliyorsunuz küresel ısınma aldı gidiyor. Artık istatistikler de bunu söylüyor ve yazları da artık yaşamaya başladık. Sıcaklık gittikçe artıyor, kuraklık başlıyor. Uçaklarımızı yenilememiz gerekiyor. Bu uçaklarımızı yenileme işte dediğim gibi iki bin yirmi üç iki bin otuz yılına belki yeni uçağı dışarı çıkaracak Kanada. Japonya ve Çin çalışıyor fakat halihazırda üretmiş durumda değiller e, resmi anlamda. Bizim de elimizde bulunan bu uçakları yenileyip e, yaklaşık yirmi beş otuz sene daha kullanabiliriz o uçaklarımızı yenilersek. Yenileme dediğimde e, turbo motora dönmek, türbin motora çevirerek bu uçaklarımızı kullanmaya devam ederiz.
Evet. Mukavemeti mi, gücünü artırıyorsunuz.
Gücünü, gücünü arttırıyoruz ve teknolojiyi yenilemiş oluyoruz.
Yenilemiş oluyorsunuz.
Aviyonikleri biliyorsunuz işte yenilemiş oluyoruz.
Evet. Aviyonikleri bizde rahatlıkla TUSAŞ zaten.
Kendimiz de yaparız. Kendi imkanlarımızla, TUSAŞ'ın imkanları büyük.
Evet.
TUSAŞ biliyorsunuz jet uçağı da üretiyor, işte İHA da üretiyor, helikopter de üretiyor.
Artık helikopter de üretiyor, İHA da üretiyor, uydu da üretiyor, evet.
Bunları çok kolayca yapabiliriz. Bununla ilgili de inşallah önümüzdeki günlerde bir çalışmalar başlayacak sanırım. Uçaklarımızı yenilemeye başlayabiliriz diye düşünüyorum.
Şimdi sizin elinizdeki dört uçak bir tane de yedek olacak diye biliyordum ben. Çünkü dokuz uçaktı. Bir ara altısı hizmete kazandırılabilir denmişti bakım yapılarak.
Evet.
Şu an dört, bu sayı beş altı olma şansı var mı?
Var, şansı var. Onunla ilgili de yine TUSAŞ ve biliyorsunuz Savunma Sanayi Başkanlığı'yla başlatıldı bu iş. Geçen sene TUSAŞ ve Türk Hava Kurumu ortaklığıyla girildi.
TUSAŞ'la birlikte Türk Hava Kurumu uçakları, işte bu bulunduğumuz uçakları motor temin edildi. Motorların overall'ları yapıldı. Tekrar e, bakımları tamamen yapıldı. Dört uçak hazır edildi. Orman Genel Müdürlüğü de e, dört uçağı göreve istedi. Dört uçakla yapıyoruz. Daha fazla istenirse bu uçağın sayısı da artırılabilir tabii.
Yücel Bey, teşekkür ediyorum. Başarılar diliyoruz. Sezonunuz da yaklaşıyor. Özellikle Nisan'da falan sağda solda böyle yangın hadiseleri duyuyoruz. İnşallah bu yıl öyle bir önemli hadise yaşamayız. Zaten siz de hazırlıklısınız.
İnşallah biz de hazırlıklarımızı yapıyoruz. Başladık, devam da edeceğiz. E, sezona da inşallah kazası belasız herkese iyi uçuşlar, emniyetli uçuşlar diliyorum.
Ben de başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Sağ olun.